Askeri savaş kıyafetleri genellikle tüm dünyada aynı olarak bilinmektedir. İhtişamlı tarzlarıyla her daim dikkat çekmeyi başaran askeri üniformalar, ülkelerin güç göstergesi olarak da kabul edilmektedir. Ancak bazı askeri birlikler içerisinde bulunduğumuz evre gereği siber teknolojiler, lazer silahları, yapay zeka ve nanoteknolojiye yer vermektedir. Bu videomda ise sizler için dünyanın en güçlü on askeri üniformasını araştırıp derledim. Ben hazırım, siz de hazırsanız başlayalım. Future Force Warrior, Amerika gişe rekorları kıran fantastik filmlerden gerçeğe dönüşen etkileyici bir tasarıma sahiptir. Üniformadaki en önemli kilit kısım ise dinamik zırhı ve bir inç kalınlığında olmasıdır. iki bin yirmi yılında hizmete giren bu üniformayı özel ve modern bir malzeme yapan manyetik reolojik sıvının kullanılıyor olması. Bu yağın yoğunluğu yağa benzer. Vücuda sıkıca tutunan bu üniforma manyetik alanın etkisi altında komut verdiği an sıfır nokta bir saniyede sıvı sertleşerek kaya gibi olur. Elbette ki bu savunmalardan sadece biri. Bu projenin mühendisleri başka bir malzeme ile de deneyler yapmaya devam eder. Polietilen glikol ve nanobit silika karışımı ile bu madde vurulduğu anda bağımsız olarak katılaşır ve enerji dalgası azaldığında tekrar yumuşar. Zırhın dış tabakası bir ortaçağ savaşçısının zırhını andırır. Ancak akıllı teknoloji ile desteklenen üniformalar ağırlığı neredeyse hissettirmeyecek ve kullanıcıyı yüzde üç yüz daha güçlü yapacak şekilde dizayn edilir. Özellikleri bunlarla sınırlı kalmayıp gerçek zamanlı sağlık izleme sistemi özelliği de eklenir. Vücut ısısı, kan basıncı ve askerin diğer hayati belirtileri hakkında veriler toplar. Örneğin bir asker bacağını kırarsa bilgisayar bağımsız olarak elbiseye bir komut verir ve sıvı polimerler bir atel oluşturarak savaşçının uzvunu sabitlemek için sertleşir ve yoğun kumaş cilt etrafına sıkılaşarak kan kaybını engeller. Ratnik, Rusya. Askerler için güçlü zırh geliştiren Amerikalıların en yakın rakipleri Ruslardır. İçindeki asker herhangi bir rahatsızlık hissetmez. Çünkü üniforma bir dış iskelet rolü oynar ve insan gücünü çoğaltır. Ratnik, geleceğin Rus savaş sistemi olarak tasarlanmaya çalışılmıştır. Güvenlik kuvvetleri personelinin savaş kabiliyetini ve birbirine bağlı kalma kabiliyetini teşvik ediyor. Amerikan üniformaları gibi odak noktası bu zırhı hafifletmek ve hareket ettirmek değil, gücü arttırmaya odaklanmaktadır. Bu zırh sayesinde askerler tek elle makineli tüfekleri güçlük çekmeden kaldırabilir. Yanlarında yüz elli kiloya kadar silah ve mermi taşıyabilir. Bu dış iskelet yapı titanyumdan yapılmıştır. İçinde ise şarjı tam bir gün dayanabilen elektrik motoru vardır. Bu üniforma elli santigrat derece ile eksi elli santigrat derece arasında değişen ortamlarda çalışabilir. Hiç şiddetli Rus kışlarını duydunuz mu? Bu üniforma sıcağa ve soğuğa karşı sorunsuz bir şekilde dayanacaktır. Fist K. Projenin adı FIST, Future Integrated Soldier teknolojidir. Gelişimine bin dokuz yüz doksan dörtte başlandı. Bilim adamları esnek bir bilgisayar gibi çalışan bir kumaş geliştirdiler. Ceketinizin kolunda bir klavye ister miydiniz? Kırılabilir ya da kırılgan unsurlar olmayan sadece elastik, esnek ve çok dayanıklı tekstilden. Ama yine de daha önemli bir şey var. Bilgisayar kıyafeti yayılmış bir sinyal sistemine sahiptir. Bu kumaş zarar görse bile lifler sinyali kostümün bozulmamış kısımlarından aktarmanın alternatif bir yolunu ararlar. Modern bir İngiliz askerinin yaşamına entegre edildi ve iki bin on beşte uygulama aşamasındaydı. Majestelerin savaşçılarının yaklaşık otuz bin ila otuz beş binin iki bin yirmide en kısa sürede bu kıyafetlerle donatılması bekleniyor. Dış iskelet yerine elektroniklere, harita sistemine, etkili bir menzil buluculara ve elektronik optik dönüştürücülere ağırlık veriliyor. Tüm bu araçlar askerin çevresi hakkında en kapsamlı bilgiyi almasına yardımcı olmayı amaçlamaktadır. Ve bu takımda elektrik modülleri birden fazla olduğu için yeni nesil piller bu üniformanın önemli bir parçası olacak. Küçük ama tüm bu sistemler üzerinde saatler süren kesintisiz çalışma için yeterli depolama kapasitesine sahip. Konfoot, İspanya. İspanyol zırhı Konfoot olarak adlandırıldı. Konfoot biraz daha egzotik görünüyor. Onu giyen bir asker gelecekteki savaşlarla ilgili bir aksiyon filmindeki bir karaktere benzer. Bir bilim kurgu filminin zırhını andırıyor. Askerlere verilen silahlar o kadar iyi ki ateş etmek için silahı askerlerin yüzüne götürmeye gerek yoktur. Silah öngörülemeyen durumlarda daha hızlı hareket sağlayan ve manevra kabiliyetini artıran uzaktan tek gözlü nişangahı takılmıştır. Bu buluş sayesinde köşeden ateş etmek de mümkündür. Ayrıca esnek kurşun geçirmez yelekler de kullanılmaktadır. Bu üniformalarda ter emmek için özel aletler kullanılmakta. Feline, Fransa. Bir de Fransızları görelim. Adı Feline, gelecekteki savaş kıyafeti geliştirme konusundaki Fransız programının kendine özgü özellikleri var. Ateşe, suya dayanıklı, kan emici, böcek itici ve nefes alabilir süper modern nanoteknoloji bir kumaş kullanılıyor. Suyu boşaltır ve hatta askeri kızılötesi spektrumda gizler. Zorlu dövüş koşullarında onları etki etmek zor. Çünkü bu kıyafet aynı zamanda özel bir zırh içeriyor. Sadece iletişim araçları ve optronik bilgi görüntüleme sistemi değil, aynı zamanda özel bir maske ile donatılmıştır. Gaz, zehir püskürtülmesi veya kimyasal bir saldırı durumunda askeri korur. I D A S, Almanya. Çok amaçlı bu savaş kıyafeti projelerinin zor bir adı var. Almanya'nın Geleceğin Asker Projesi kapsamında üretildi. I D A S diğer ülkelerin benzer projelerine benziyor. Tek farkı taşınılabilir mini bilgisayarlara sahip olmaları. Bu bilgisayar asker savaşta bulunduğu sırada asker arkadaşlarını, ordusunun ikinci birliğini ve komutanın komutasını rahatlıkla görebilir. Eylemleri çok daha etkili bir şekilde koordine etmeye, hatta kendisine interaktif bir harita görmesine olanak sağlar. Zırhın kendisine gelince elbise kurşun geçirmez ve patlamalarda kendisine temas edecek parçalardan korur.
Çin'in geleceğin asker projesi. Çin'in en gelişmiş bilim laboratuvarlarında bir dış iskelet oluşturdular. Bu üniforma tam olarak askerin ikinci dış iskeleti. Cihaz sıradan üniformanın üzerine, dizlere, sırtta ve kollara tutturularak giyilir. Dış iskeletin askere süper güç vermek için çok etkileyici bir işlevi vardır. Cihaz savaşçının hareketlerini okur ve bunları beşe bir oranı ile destekler. Bu üniformayı giyen askerin beş kat daha güçlü olduğu anlamına gelir. Bir deney sırasında askerin kırk beş kilogramlık bir ağırlığı bir çaba sarf etmeden uzun bir mesafeye taşıdığı görünür. Üniformanın verdiği gücü düşünerek bir kasa roketi normal bir insanın sırt çantasını taşımakla eşdeğer olduğu anlamına gelir. Aslında bütün şirketler askerin fiziksel gücünün arttırılması kanaatinde. Artık kimse kılıçla dövüşmese de ağırlık taşıma kabiliyeti son derece önemlidir. İşte bu yüzden özel bir Amerikan şirketi olan Lockheed Martin vücudu tamamen kaplamayan ancak askerin kollarını ve bacaklarını çok daha güçlü hale getiren bir dış iskelet üzerinde çalışıyor. Şirketin çalışmaları gizli yürütülüyor. Ancak mühendislerine göre bu zırhlı savaşçı kıyafetini giyenin tam anlamıyla yorulmayacağını ve cihaz pilleri kesintisiz sekiz saat çalışacak şekilde tasarlanacağı söylenmektedir. Ve bu süre zarfında asker bisiklet hızıyla koşabilecek, onlarca yükü kaldırıp taşıyabilecek ve arazi boyunca birkaç metre uzunluğunda atlayışlar yaparak ilerleyebilecektir. Almanya, Fransa, İspanya, İngiltere ve diğer birçok Avrupa ülkesi şu anda bu ordu üzerinde çalışıyor. Thales. Ama elbette ki Amerika bu alanda en başarılı olanıdır. Gerçek bir Iron Man takımı Thales. yirmi altısı zırhlı güçlü plaka olmak üzere yaklaşık sekiz yüz parçadan oluşmaktadır. Plakalar aynı zamanda üniformanın dış iskeletidir. Yani askere ağırlık vermez, aksine onu daha güçlü ve daha çevik yapar. Çevik plakalar hafif bir malzemeden yapılmıştır. Kesin özellikleri ise tamamen gizlidir. Ancak bunun metal kompozit bir alaşım olduğu tahmin edilmektedir. Dayanıklılığı kullanıcının güçlü askeri otomatik silahlardan gelen saldırılara ve hatta doğrudan atışlara dayanmasını sağlar. Bir yaralanma olması durumunda giysinin özel dahili hava yastıkları bulunuyor. Bu hava yastıkları yaralanan bölgeyi otomatik hava ile doldurarak tampon görevini alır. Böylelikle tıbbi yardım gelene kadar kanamayı durdurabilir. Kıyafet ayrıca bir termo düzenleme sistemine sahiptir ve kaskın genişletilmiş spektrumda ve arttırılmış gerçeklik ile ortamın analizini veren birkaç lensi vardır. Kısacası Thales bir insanı tanka dönüştüren zırhlı bir giysidir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.